Anlatayım şehrimi bilmem nesiyle, Diyarbakır divanı hoş bestesiyle, eyvan gecelerinde cümbüş sesiyle, söylenen türkülere hasret çekerem. Taşı karadır, yoktur bahtında beyaz. Aramakla bulunmaz, mevsimi hep yaz. Karacadağ'dan sonra mesafesi az. Varılan memlekete hasret çekerem. İlkokulda giydiğim lastiklerime, sarı beyaz defterim, kalem silgime, kolalı yakalığım, ak mendilime, simsiyah önlüğüme hasret çekerem. Yıldızın arkasında top oynamaktan, Kırklar Dağı'ndan seni seyre dalmaktan, paket taşlı yollarda volta atmaktan, yorulan gençliğime hasret çekerem. Acılar da bizim, güzellikler de, beraber eğlenirdik mutlu günlerde. Delilo'da, halayda ve düğünlerde vurulan topuklara hasret çekerem. Demet yapıp güllerden başına taksam, keçi burcuna çıkıp gölgene baksam, Dicle'min sularıyla gönlüne aksam, kurulan keleklere hasret çekerem. Olan malım mülkümün hepsini satıp, aile efradımı önüme katıp, bir ana şefkatinde koynuna yatıp, okunacak duaya, okunacak duaya hasret çekerem.